Zeynep'im. Canım benim, tamam. Tamam geçti.
Nerede kaldın? Nerede kaldın?
Geldim mi? Allah.
Evet.
Günaydın. Sıcak poğaça getirdim.
Tamam o zaman ben çıkıyorum. Dikkat edin.
Zeynep. Ya <clears throat> şimdi benim haddim değil, kızacaksın belki ama.
Söyle söyle kızma.
Ya acaba dükkanı mı açsan? Ha? Hani belki daha kolay olur. Ya kolay olmaz tabii de yani. Hani vakit geçer.
Yapamam Yılmaz. Annemin hatıralarıyla dolu orası. Kapısından adım atamam ki. Yapamam.
Abi.
Ne yapıyorsunuz kız burada?
Sen ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk. Zeynepciğim. Nasılsın?
İyi, gel geç otur.
Hiç rahatsız etmeyiz biz sizi. Biraz oturup gideriz.
Kızlar yapmayın böyle.
Biliyorum şaka yapıyorum. Nasıl bir salaksam. Her durumda yapmak zorundayım bu şakalarımı.
Damla kendine salak deme.
Yok yok, salak değil de o. Annem küçükken beşikten düşürmüş, kafasını hızla yere vurmuş. Ondan böyle.
Annem börek yolladı. Acıkınca belki yersin diye.
Sağ ol. Elinize sağlık yerim. Burhan mı getirdi sizi?
Yo, ben getirmesini söyledim ama o pek gelmek istemedi. Sağ olsun abim de haber vermemiş. Biz kendimiz geldik.
Çok sessizleşti. Öyle üzgün işte o da. Annem geceleri hiç uyumuyor diyor. Senin kadar kimse üzülemez tabii ama...
Ya ben onu da anlıyorum aslında.
Bir şey içer misiniz?
Otur otur sen, otur. Civciv halleder.
Tabii.
Ben sizi kız kıza bırakayım. Neyse hadi görüşürüz.